bin dokuz yüz on beşte bir Mehmetçiğin Çanakkale, Galiçya ve Filistin anılarından. Sultan Abdülhamit'in vefat haberi on beş Şubat bin dokuz yüz on sekiz günü mahrem emirleri yazmak için alay karargahına gittim. Günlük emirleri yazdım. Burada memleket ve hatta dünya çapında bir tamim mevcuttu. O da Sultan Abdülhamit'in vefatıydı. İkametgahına tahsis edilen Beylerbeyi Sarayı'nda ikametgahte olan Sultan Abdülhamit, müptela olduğu hastalıktan şifa bulamayarak on Şubat bin dokuz yüz on sekiz günü Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Tamim edilmesi. Bilindiği üzere Sultan Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş altı senesi padişah olmuş ve hürriyetin ilanı üzerine bin dokuz yüz sekiz senesinde padişahlıktan indirilmişti. Saltanatı da otuz iki senedir.